Moskova'da adam yaptıkları Hazal'ı oynuyorum. Bir de şeyin ağzını açıyorlar. Neydi oranın ismi? Balat'taki iki tane iki kişi vardı bu oyunun içine aldıkları. Balat'ta otururken. Biri uzun saçlıydı, saçlarını kestirmişti. Diğeri onun yanındaki arkadaşıydı. Hazal'ı burada büyütüp adam yaptılar. Yani insanları Hazal'dan oluşturdular ve Hazal'ın yanı sıra Ayşe'yi de takım yapıp oluşturdular. Vatan Partisi'ne giderken bir tane kız orada adres sormuştu. AK Parti nerede diye adres sormuştu. Büyük bir ihtimal Vatan Partisi'ne AK Parti'yi üzerimden oynattılar Şirinevler'de. Vatan Partisi'ne gidiyorum diye de çar alanlarını bana devredip Vatan Partisi'nde işte büyük bir şey çektirdiler. Vatan Partisi toplantısında büyük bir işte beyin yanması gerçekleştirdiler ve ondan sonra da Vatan Partisi'ndeki açıklamaları da Tayyip Erdoğan'dan yana yaptıkları açıklamaları dinlemiştim. Oyun kurdukları Bereket Tanrısı oyununu kurdukları alanda o AK Parti'yi sormuştu bana o kız. O şey var. Şirinevler'de Mahmut Bey yolundan şeye doğru inerken Bakırköy minibüslerinin gittiği yol üzerinden. O yol üzerinde parkta kurdular ve baş yakalama çarı kurdular. Orada Emre'yi de Kore çarı kurdular ve işte oradan Emre ısırmaya başladı. Kola içerken Ataköy'deyken falan böyle bir çar değişme, çar alanı değişme oyunları yaptılar. Vatan Partisi'ndeki bu problem de o kızdan doğuyor diye tahmin ediyorum. Çünkü kendileri çar alanı kurup oradaki insanların kimliklerini giyiyorlar. Kimliklerini giydikleri kişilerden bir tanesi de benim. Giydikleri için, kimliğimi giydikleri için şey yapamadılar. Nasıl derler? Vatan Partisi'ne gittiğim için büyük bir ihtimal çar alanlarını devredip üzerimde yaktırmaya çalıştılar ve işte o günden bugüne uğraşıyorum onlarla. Ondan bir öncesi de Turgun Çer Tekkesi'nde aynısını yaptılar. Çar alanlarını devrettiler tekkenin üzerinden işte oyun olarak bildirdiler ve işte devam ettiler. Burada da aynısını yaptılar fakat burada birkaç ay sonra kayıt etmeye başladım yaptıklarını Şirinevler'deki ve işte Fatih'tekilerin. Şimdi HDP ve Yeniden Refah Partisi üzerinden HDP ve Yeniden Refah Partisi üzerinden kurdukları oyun çar alanında şu anda işte kafamı yakalayıp Şirinevler'den aralarında oyun oynuyorlar. Şirinevler, Aksaray, Kapalı Çarşı, Fatih şu anda vücudumu ve beynimi bırakmadan oynadıkları oyun alanları. İşte bunlardan kurtulamıyorum şu anda.
Hani burası şu an Moskova, çar alanı olarak hani yerimi bildirmek için söylüyorum. Şu an burası Moskova. Moskova'dan bu YouTube yayınını yapıyorum. Bakalım Türkiye'deki siyasi ve dini konulardan ne zaman kurtulabileceğim, ne zaman işlerinden çıkabileceğim. Bir de bu kızın bugün kullandığı kişi şu ceket içerisine çar asıyorlar, çar alanı asıyorlar. Şu ceketin içerisi ve işte arka kısmına çar alanı asıyorlar. Bugün giydikleri kişi Mehmet Ali. Mehmet Ali'yi giyip takım yaptılar bugün ve işte Hazal olarak dolaştılar Mehmet Ali'yi giyerek. Başka kim var? Ya işte hani bu şekilde şu anda ayakta kalmaya çalışıyorum diyebilirim. Biraz sonra da Amerika'yı arayıp Amerika'da Türkiye'deki Yahova şahitlerine ile görüşmemi, toplu insanları bir işte çay oyunu, çar oyunu yapmalarını Moskova'ya gelmeme rağmen, burada Yahova şahitlerinin yasak olmasına rağmen burada o aynı kadronun devam ettirmesini arayıp o olaydan nasıl kurtulacağımı soracağım. Biraz sonraki telefon görüşmesinde de. İşte yaptığım görüşmede de büyük bir ihtimal üzerimden çar alanı yapacaklar. Ya işte McDonald's'lar, Burger King'ler ya da işte farklı yerlerden kurdukları yerlerle kendilerini bir şekilde işte ya işte görüşümü kaybetmemi ya işte düşüncelerimi kaybetmemi sağlayacak bazı şeyler yapacaklar diye tahmin ediyorum. Yapmamaları için işte şu anki bu YouTube yayınını yapıyorum. İyi günler.